Sakızlı kurabiyeler hazır. Başka bir arzunuz var mıydı?
Mümtaz Bey susamlı akideyi pek sever.
üç yüz gram susamlı akide babam için, üç yüz gram tarçınlı akide dadım için.
Derhal küçük hanım. Tahkikat meselesini Mümtaz Bey kafasına takmıyordur inşallah. Çok lüzumsuz olmuş ya. Seneler sonra tahkikat mı açılırmış? Cümle alem suçlunun aziz olduğunu biliyor. Ama oğlu inat ediyormuş. Bizim katip Ragıp söyledi. Babamın katil olmadığını ispatlayacağım diyormuş.
Aranızda okuma yazma bilen yok değil mi? Artık herkes alfabeyi öğreniyor. Memlekette cahil kalmadı. Ancak sizler çalışıyorsunuz. Öğrenmeye vaktiniz yok.
He ya, bütün gün koşturmaktan pestilimiz çıkıyor.
Madem siz gidemiyorsunuz, o zaman öğretmen ayağınıza gelir. Sizin için bir öğretmen ayarladım. Çiftliğe gelecek. Size okuma yazmayı öğretecek.
Peki iyi etmişsiniz ağam. Gazeteye bön bön bakıyorduk.
Ne edeceğim ben bu yaştan sonra okumayı? Kızanlığa gidiversin.
Amcam doğru der. Oğlanlar öğrensin işte.
Bu işin genci yaşlısı, kadını erkeği olmayacak. Herkes okuma yazmayı öğrenecek. Öğretmen ayağınıza kadar geliyor. Daha ne istiyorsunuz? Sakın ola. Sakın onu üzmeyin. Hevesli davranın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Hadi herkes işin başına. Hadi. Mazlum.
Bu ziyareti neye borçluyuz?
Daha iyi bir sebebim olsun isterdim fakat can sıkıcı bir şey işittim. Meseleyi senden dinlemek için geldim. Leyla ile dargın mısın?
Sana bir şey mi dedi?
Söylediklerinin bir ehemmiyeti yok. Siz çok iyi arkadaşsınız. İmrenilecek bir dostluğunuz var. Eğer bu hale gelmenizde benim bir payım varsa...
Mesele sen değilsin. Leyla ile aramızda.
Benimle görüşmek zorunda değilsin. Alınmam. Haberin olsun.
Herkes Leyla'nın isteklerini yerine getirmekle mesul değil. Bunu idrak etmesi lazım.
Öğretmenim, öğretmenim, Senem kustu.
Birden böyle kusmaya başladı
Senem, iyi misin kızım?
İyiyim öğretmenim.
Yüzü kireç gibi. Kusması da hayır alamet değil. Bir hekime göstersek mi? Bekir Efendi, çocuklara göz kulak ol. Biz sağlık ocağına kadar gidiyoruz.
Tamam öğretmenim. Hadi çocuklar sınıfa.
İyi günler.
İyi günler.
Sen bekle, ben ekmek alıp geleceğim.
Mehmet Bey'in siparişi hazırlanıyor mu?
Hazırlanıyor Nusret Bey.
Bu iş bizim için karlı bir alışveriş oldu. Zeki biri gibi görünüyor. Ancak bu fiyattan yağ alması amatör işi.
Piyasa değerinin üzerinde satılması icap eder. Bire satılan sabunu bir buçuğa kimse satın almaz.
Büyük ihtimalle sonu hüsran olacak. Leyla, hayrola?
Canım çok sıkkın Nusret. Deniz kenarına gitmek istiyorum. Otomobiline götürür müsün?
Tabii. Gel.
Hay Allah, yağmur da başladı. Nerede bu adam? İlaçları almışsın.
Çok beklemediniz umarım. Şimdi evine götürelim mi seni? Böyle buyurun.
Gel Senemciğim.
Hani deniz kenarına gidecektik?
Başka yere gidiyoruz.
Başka bir yere gitmek istemiyorum. Deniz havası almak istiyorum.
Gideceğimiz yerin de havası güzel. Hem çok hoşuna gidecek bir yer.
Neresiymiş?
Söylemem. Sürpriz.
Unutmamışsın. Bu çiftliği beğendiğimi unutmamışsın.
Hoşuna gideceğini söylemiştim.
Ne muhteşem.
Daha yakından bakmak ister misin?
Böyle müsaadesiz nasıl gireceğiz?
Müsaadesiz girdiğimizi nereden çıkardın?
Sen böyle delice şeyler yapmazdın.
İnandığım bir şey için icap eden her şeyi yaparım. Buyurun Leyla Hanım.
Sahibi müşkül pesent biri. Satmamak için direniyor. Ama vazgeçemeyeceği bir teklif yaptım.
Bu çiftliği satın mı alacaksın?
Eğer istersen.
Benimle ne alakası var?
Bir çiftlikte yaşamak hayalin değil miydi?
Evet.
Hayallerine beni de dahil eder misin? Eğer kabul edersen bu çiftliği ikimiz için alacağım. Ömrümüz boyunca burada yaşamak için.